Hazreti İdris, "Benim senden Allah'ın izniyle isteklerim var. Onları yerine getirmeni istiyorum," dedi. Azrail de kabul etti. Hazreti İdris, "İlk olarak ölümün acısını tatmak istiyorum. Sonra geri ruhum dönsün bana," dedi. Azrail, "Neden?" diye sordu. Hazreti İdris, "İbadet sırasında uykum geliyor. Ölümün acısını tadıp daha çok gayret sarf etmek için," dedi. Azrail İdris'e, "Bu isteğini Allah'a arz edelim. Zira hayatı almak da vermek de onun izniyle olur," dedi. Azrail, Hazreti İdris'in dileğini habir olan Allah'a arz etti ve izin aldı. Böylelikle Azrail, Hazreti İdris'in canını aldı. Hazreti İdris'in ruhunu ve cesedini birbirinden ayırdıktan sonra yine Allah'ın izniyle tekrar birleştirdi. Azrail ölümün nasıl olduğunu sorduğunda İdris, "Bildiğim ve öğrendiğimden çok daha zormuş," diye cevap verdi. Hazreti İdris'in ikinci isteği cehennemi görmekti. Azrail nedenini sorduğunda Hazreti İdris, "Allah'tan daha çok korkmak için," dedi. Allah'tan izin alındıktan sonra cehennemin kapısına gelindi. Cehennemin bekçisi Malik Azrail'i görünce, "Bir emir mi aldın?" diye sordu. Azrail, "Bir emir olsa sana seslenmezdim," cevabını verdi. Allah bize izin verdi. Cehennemin kapısını aç göreceğiz dediler. Ve iğne deliği kadar bir yer açıldı. O gördüğü üzerine Hazreti İdris bayıldı ve ölüm meleği kapatın dedi. Azrail, "Seninle bir iki günlük arkadaşlık edecektim ama sana çok zahmet verdim, çok sıkıntı verdim," dedi. Hazreti İdris, "Hayır, böyle olmasını ben istedim," dedi. Azrail cehennemi sorunca Hazreti İdris de, "Benim bildiğim böyle değildi, çok daha zormuş," dedi. Ardından bir de cenneti görmek istediğini beyan etti. Azrail nedenini sorunca Hazreti İdris, "Cennete aşkım, arzum daha çok olsun diye istiyorum," dedi. Allah'tan izin alarak cennetin kapısına vardılar. Cennet meleği Rıdvan seslendi. "Ey Azrail, bir emir mi aldın?" Azrail, "Bir emir olsa sana seslenmezdim," cevabını verdi. Allah tarafından izinliyiz. Cennetin kapılarını açın, dedi. Hazreti İdris, içeriye girip suyundan içip meyvelerinden yiyelim dedi. İçeriye girildi ve bir müddet sonra Azrail, "Haydi çıkış vakti," dedi.
Hazreti İdris bir ağacın dalına tutunarak ben buradan çıkmam, seninle de mücadele ederim bunun için dedi. Azrail ne yapacağını bilemedi. Durumu Allah'a arz etti. Her şeyin iç yüzünden haberdar olan Allah'tan bir nida geldi. O zaman onunla ortaya delillerinizi koyun, bakalım kim haklı çıkacak. Azrail sordu. Sen bana nasıl bir delil getireceksin? Hazreti İdris, her nefis ölümü tadacaktır. Ben de ölümü tattım mı? Azrail, tattın dedi. İdris, herkes cehenneme uğrayacak denildi ve ben de cehenneme uğradım mı? Azrail, evet dedi. İdris, Allah cennet ehli cennetten çıkarılacak değildir buyurdu. Ben de çıkacak değilim deyince Azrail, Ya Rabbi ben şimdi ne cevap vereyim dedi. Ve bir nida geldi. İdris kulum seni mağlup etti. Ve böylece Hazreti İdris cennete yerleşti.